Dalai Lama sonunda be. Sonunda abi ya, şu Dalai Lama'dan Dalai razı olsun. Neye tapıyor lan onlar? Dalai Lama'dan Dalai razı olsun. Dalai Lamalar Dalai'ya tapıyor değil mi? Öyle değil mi? Bakayım Türkçe haberi var mı onun? Türkçe B B C'den var tabii. Big Black News. Dalai Lama dilini yalamasını istediği çocuk ve ailesinden özür diledi. Tibet'in ruhani lideri Dalai Lama küçük bir çocuktan dilini yalamasını istediği görüntülerin büyük tepki toplaması son, sonrası özür açıklaması yaptı. Görüntülerin yirmi sekiz Şubat'taki Dharamsala'da tapınakta çekildiği düşünülüyor. seksen yedi yaşındaki Dalai Lama aynı videoda çocuğu dudağını öperken de görülüyor. Lama'nın ofisinden yapılan açıklamada ruhani liderin karşılaştığı kişilere sıkça masum bir şekilde oyun amaçlı takıldığı savunuldu. <laughs> Çocuk Dalai Lama'yı öpüyor ve sarılıyor. Ardından çocuğun ellerini tutan Lama dudaklarını uzatıyor. Buraya da bir tane diyor. Çocuk, çocuğu dudaklarını öpüyor. seksen yedi yaşındaki adam sonra dilini çıkarıyor ve şimdi dilimi yala diyor. Ancak çocuk dilini biraz çıkardıktan sonra geri çekiyor. Tibet'te selamlaşma yöntemlerinden biri de dili dışarı çıkarmak. Ben bunu gördüm. Olay olacağını hiç tahmin etmemiştim. Çünkü şeyi anlayamıyorsunuz. An diyorsun hangisi hangisi tepkiyle karşılanır? Hangisi normal? Yani biz de koç katlediyoruz aslında. Bizim de koç katliam bayramımız var. Yani bilmiyorum hangisi daha kötü. O yüzden buna baktım. Bu olayı gördüm yani. İşte dudağını öpmüş. Ondan sonra şeyler de var ya. Yani yurt dışında bilmiyorum Türkiye'de de var galiba o, o tür insanlar. Bana garip geliyor mesela. Çocuklarını, kendi çocuklarını dudaklarını öpüyorlar. Var mıydı arkadaşlar size? Siz iki binden sonra doğan entel ailelerin çocukları olarak sizde var mıydı abi? Filmlerde falan görüyoruz. Kızın dudağından öpüyor. Ondan sonra daddy issue. Ondan sonra niye daddy issues? Bana çok garip geliyor mesela. On, bakıyorum bakıyorum. Ya herhalde diyorum onlara göre normal bir şey bu. Ya kültür farkı çok garip bir şey arkadaşlar. O yüzden bunu gördüm. Çocuğu dudağını öpmüş. Ondan sonra dilini çıkarmış. Dilini yala demiş. Herhalde dedim onların dilini yalamak da normal. Çeyrek asırlık bir gelenek herhalde. Öyle diyorlar ya. Çarşafın altında çocuk neydi? Çocuğu soyup Bursa'da mıydı gene? Why always Bursa? Neden hep Bursa? Oradaydı galiba değil mi? Çocuğu soyuyor. Çarşafın altına falan giriyor. Ondan sonra diyor ki bu çeyrek asırlık gelenek. Asır deyince daha böyle şey oluyor ya. Şimdi ona çocuğu soyup çarşafın altına girme demeyelim de. Onun kesin bir Arapçası vardır. Abi ben gördüm ya T R'de. Ben de ben de gördüm. Ben de gördüm. Çeyrek asır benim yaşımdan ufak. Afganlarda baçavazi var abi demiş. İşte diyorum ya hangisi kültür? Herhalde dedim olay çıkmayacak ama olay çıktı. Yani onu şey yapamıyorum. Hani mesela bir elli yıl sonra yüz yıl sonra Badeci Hoca Çünkü onlar da öyle diyor. Bunun diyor cinsellikle hiçbir alakası yok diyor. Bu diyor tamamen diyor biz şey tamamen ruhani bir şey diyor. Hoca zaten yaşlı. Tamamen ruhani, cinsellikle de alakası yok da adam badeliyor da bir de yani. Hani bir noktaya kadar şey dersin. Yok tamamen profesyonelce. Kesinlikle hiçbir cinsel alakası yok. Kesinlikle hiçbir cinsel dürtüsü. İyi de adam badeliyor seni yani. Hani finalize, fi, fi, finalize ediyor. <laughs> Tamamını erdiriyor yani. Hani tamamını erdirmezse bak o kadar iyi niyetliyim. Kanka o kadar iyi niyetliyim. Tamamını erdirmese sen, seni biberonlasa sadece. Seni biberonlasa sen senin söylediğin lafa ben gene inanacağım. Yok diyeceğim. Di- diyorsun ya hocamızın kesinlikle. Öyle yazıyor. Harbiden uydurmuyorum. Ha, kitapta öyle yazıyor. Biberonlamak yazmıyor tabii. <laughs> Onu ben söyledim şimdi de. Kitapta harbiden öyle yazıyor. Bunun kesinlikle bir cinsel şeyi yoktur. Bu tamamen işte ruhani bir şeydir. Cennete girme amaçlı yapılmıştır. Cennete girme amaçlı. Tamam biberonluyorsun adamı da yani ama bir de tamamını o da mı? O orada bile yok cinsel amaç. Tamam abi. Tamam. Ne diyeyim yani? Kültür. Kültür deyip saygı mı duyalım? Ne yapalım anlamadım ki. Mutlu sonlar tarikat. Mutlu sonlu tarikat. Mutlu sonlu zikir tarikatı. Adamlar. Yusuf Atıcı, Hilal Kaplan, Emre Efser olayı. Aynen ben onu yazmıştım listeye. Açalım abi onu. Ya böyle şeylerle gelsinler. Arada böyle olaylar çıksın da biraz az siyaset konuşacağım. Çünkü gene siyaset konuları var abi. Harbiden de konuşmamak da olmaz. Çünkü gelişmeler oluyor. İnsanlar da merak ediyor. Son dakika nokta com. Haber okuyorum, yanlış olmasın arkadaşlar. Dediğim gibi haber okuyorum. Haberi yazan kişiye aittir. İstanbul Sözleşmesi'nin boşanma ve aldatmalarda artışa sebep olduğunu söyleyen Hilal Kaplan, sağında duran eşi Süheyl Öğüt'ten ayrılarak eski eşinin arkadaşı olan solundaki Emre Sarı ile evlendi. Sarı'nın eski eşi Hilal Kaplan'ın evliyken de Emre Sarı ile görüştüğünü itiraf etti demiş. Yani bir adam, bir, bir tanesinin bayağı boylu poslu bir adam, genç gözüken, atletik, daha atletik gözüken bir adam. Diğeri Şevki Yılmaz'ın genç versiyonu gibi. Ben bunu hep düşünüyordum biliyor musunuz? Bir de şey yazmışlar ya, sanki böyle bir tane laf söylemiş gibi. Çok ünsüz biriymiş Hilal Kaplan da bir tane böyle şey demiş. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bir... Yok abi, sürekli bu konularda bayağı ön planda olan biriydi. O yüzden çok ilginç. Yani Hilal Kaplan açıklamaları falan yazsanız ya da ne bileyim Hilal Kaplan deyip ekşiye falan baksanız orada açıklamalarını tek tek söylemişlerdir, yazmışlardır. Bu tür şeyleri yapan bir adam, bir bayan baktığın zaman ve şey değil de yani böyle eli yüzü düzgün birisi. Vay be. Yani hani marjinal bizdik. Dedirten olaylardan bir tanesi. Hani marjinal bizdik. Tamer Şehitoğlu demiş ki Hilal Kaplan muhafazakar Nagihan Alçı'dır. Evet, aşağı yukarı öyle. Aşağı yukarı öyle. Eğitimci adam Hilal Hanım dediğini doğrulamış oldu. İstanbul Sözleşmesi gerçekten evlilik yıkıyormuş. Örneğin kendisi. Doğru.
<laughs> Konu önerisi. Neden Kürt oyları var da Balkan göçmeni Türklerin oyları yok? Pomak oyu yok. Gacal Çerkes oyu yok. Benzer sıkıntıları bu memleketin her halkı çekiyor. Niye bu köpürtme demiş. Onu aslında daha önceden konuşmuştuk. Belli bir kesim belirlediler ve onun üzerinden provokasyon yaratmaya çalışıyorlar. Bu aslında sadece Kürtler üzerinden provokasyon değil bu arada arkadaşlar. Bu Kırmızı Hap dört olması, aynen Kırmızı Hap dört videomda bunu belirtmiştim. Araştırma yaparken, bakarken ne böyle garip garip seminerler yapılmış yani. İşte Roman vatandaşları neden böyle sürekli dalga konusu yapıyorlar filmlerde? Neden böyle darbukacı, cepçi mepçi olarak gösteriyorlar, çiçekçi miçekçi olarak gösteriyorlar falan diye böyle İngiliz konsolosluğunun denetiminde İngiliz konsolosluğunun yaptığı böyle şeyler. Seminerler, sempozyumlar. Ondan sonra o da yetmemiş abi. Türkiye'de yaşayan siyahi vatandaşların çektiği zulümler falan. Türkiye'de yaşayan siyahi vatandaşların çektiği zulümler diye adamlar seminer vermiş. Onları büyük ihtimal kimse sikine takmadı. Ama doğuda şeyhler var bir, ikincisi de ağalar var. Ağalık düzeni olduğu için onlar sürekli isyan ediyorlar. Ağalıktan dolayı ama. Ağalıkları gitmemesi için sürekli üniter yapıya isyan ediyorlar. Üniter yapıya isyan ettikleri için dışarıdaki insanlar da, Batı da bunu fark ediyor. Bakıyor, diyor ki bak bunlar sürekli isyan ediyor. Biz bunlara şey diyelim, işte Kürt oldukları için yapılıyor. Kürt hakları falan diyelim. Bunları besleyelim bunu kullanarak. O yüzden. Yani birçok şeyi aslında kaşımaya çalışıyorlar. Birçoğu tutmuyor. Bu tuttu. Tutmasının sebebi de işte bu ağalık düzeninden dolayı oradaki. O bu çok ilginçti ya. Şu astrologu biliyor musunuz? En azından böyle astrologlu astrologlu konular olsun da full siyaset olmaz ama gene içinde siyaset var. Adaylardan biri vefat edecek demişti bir astrolog. Sonra aynısı mı dedi bilmiyorum. Kılıçdaroğlu'nun balkon konuşması yaptığını gördüm demiş. Gene bir astrolog. Bakalım ikisi aynı kişi mi? Normal şartlarda bakmam bile. Ama şu an biliyorsunuz dalga geçmek için bakarız. Yeni Çağ. Abi bir de gazetelere çıkıyor. Ya mesela ben bir açıklama yapıyorum. Benim yaptığım açıklama neden Yeni Çağ çıkmıyor? Hayır, çok önemli açıklamalarım var demiyorum. Yanlış anlamayın ama astrolog bunu deyince niye haber oluyor? Astrolog konuşunca niye haber oluyor? Mesela benim şu Kanada'ya kaçan O Ç olayı neden haber olmadı? Da bu haber oluyor. O çok büyük bir olay. İnanılmaz bir olay o aslında yani. Ne olunca haber oluyor? Ne olunca sansasyon değeri taşıyor? Yeni Çağ seçimden beş gün önce bir cumhurbaşkanı adayı ölecek demişti. Ünlü astrolog ölecek adayı ne zaman duyuracağını da açıkladı. Ünlü astrolog, ismini vermeyeceğim reklam olmasın diye abi. Seçime kehanetimin arkasındayım. Seçime beş gün kala adaylardan biri vefat edecek. Ülkenin kaderi değişecek. yirmi yedi Nisan'da kim olduğunu açıklayacağım dedi. Trabzonspor'un geçen yılki şampiyonluğunu da bilen ünlü astrolog. Mehdi Mehdi ya. Mehdi Mehdi. Mehdi ya Mehdi.
Mehdi Mehdi. Badeci Hoca, Badeci Hoca. Derya Günbattı'dan arttırıyor. Ben yirmi dört Nisan'da duyuracağım diyor. Hayır şimdi bak, akıl var, mantık var. Kadın bunu diyor, eğer o adaylardan biri ölürse bu kadını alıp sorguya çekmeleri lazım. Senin bağlantın mı var diye. Bak hemen ondan sonra ismi X X Y Y kimdir? beş Nisan bin dokuz yüz seksen dört yılında Kayseri'de doğmuştur. on beş yaşından beri bakı yapabilme yeteneğine sahip olduğunu açıklayan. Siz para mı yediniz? Ya koskoca inçalsınız bir de ya. Ondan sonra diyorlar ki bak daha önce de konuştuk ya bunu abi. Bak bu daha önce de konuştuk. Daha önce de konuştuk. Ondan sonra diyorlar ki işte bizim kelli felli gazetelerimiz varken siz böyle abuk subuk YouTuber'ların peşindesiniz. Abuk subuk YouTuber'lar versus kelli felli gazeteler. Şeyi hatırlıyorum ben lisedeyken abi, millet böyle çok siyaset konuşur. Yok komünizm nasıldır bilmem ne, kapitalizm nasıl. Hiç umurumda olmaz. Ben bilgisayar oynardım abi. Hiç umurumda olmazdı. Ama onlar da böyle bize şeye bakarlardı. Küçük gözle yani küçük görürlerdi biz ya. Biz bak ne kadar önemli şeyler konuşuyoruz. İşte partilerden bahsediyoruz, bilmem neyden bahsediyoruz. Bu adamlar oyun oynuyor falan. Şimdi düşünüyorum da ne kadar haklıymışım lan. Çünkü o kadar boş beleş işler ki, o kadar Karagöz Hacivat oyunu ki bunlar. O kadar al takke ver küllah ki abi. Aslında büyük olduğun zaman, ben olgun adam olduğun zaman dediğin zaman, bunları da aştığın zaman hepsini aşıp bunların hepsi boş olduğunu fark edip gidip bilgisayar oynamak. Tamam mı? Hep en aştığın olay budur. Hani biz çocukken hep şey yaparız ya, büyüklere kızarız. Anne babalarımıza falan kızarız. Ya burada ciddi bir şey var ya, niye dalga geçiyorsun ya falan diye böyle kızarız. Sonra otuz yaşına, otuz beş yaşına, kırk yaşına gelince o ne kadar önemli, ne kadar ciddi dediğimiz şeylerin ne kadar boş beleş şeyler olduğunu fark ediyoruz. Esas büyük olmak, esas olgun olmak aslında bu bence. <laughs> Bilgisayar oynamakmış yani. Esas olgun olmak bilgisayar oynamakmış. Ben daha o kadar olgun olamadım. Umarım olacağım bir gün. on yedi yıldır profesyonel olarak inisiyatörlük yaptığını açıklayan X X Y Y, insanlara yol göstermeye, bilinç altındaki özbenliklerinin dışarı çıkması için mücadele ettiğini ifade etti. Bak bu burası önemli arkadaşlar. Türkiye'deki bunlara şarlatan dersek suç oluyor mu? Charlemagne diyelim. Yani Charlemagne o kimdi lan? Bir tane rapçi vardı galiba. Bir de tarihsel bir figürdü galiba. Bu tür insanların abi Türkiye'deki versiyonlarının farkı mutlaka dini de karıştırırlar. İslam dinini de karıştırırlar işin içine. Mesela bunların Batı versiyonları İsa'yı karıştırmaz veya Hristiyanlığı karıştırmaz. Onlar kendi içlerinde New Age bir dindir yani. Bunlar öyle değildir ama. Nemalanacaklarını bildikleri için, daha doğrusu başka türlü ekmek yemeyeceklerini bildikleri için ne, ne demiş bak. Gelecek ve gayiple ilgili bir şeyler bildiğimi iddia etmiyorum. Mutlak gaybı Allah'tan başka hiç kimsenin bilmeyeceğine inanıyorum. Yaratıcının vermiş olduğu yetenekleri daha iyi şartlarda insanlarla paylaşmaya çalışıyorum dedi. Bir de bakayım aynı astrolog mu farklı mı?
İlk isimleri aynı. Yurt gazetesi bu sefer. Belki de astrologlar hep o isimde mi oluyor? Ünlü astrolog hangi adayın balkon konuşması yaptığını gördü. Herkese hayırlı olsun diyerek duyurdu. Ünlü astrolog X, gene X ama bu sefer X Z bir cumhurbaşkanı adayının seçim öncesi vefat edeceğini söyleyerek gündem olmuştu. Aynı kişiymiş. Soyadlar niye? Neyse, şimdi de kazanacak adayın kim olduğunu açıkladı. Az önce net olarak gördüm. Nerede görüyor ki bu? Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun on dört Mayıs gecesi balkon konuşması yaptığını gördüm. Herkese hayırlı olsun. Herkese hayırlı olsun. Ah. Herkese hayırlı olsun. Şimdi şöyle bir şey var işte arkadaşlar. Şöyle bir şey var abi. Bu zaten yani baktığın zaman bir tahmin. Değil mi? Bu bir tahmin abi. Ve zaten iki tane olasılık var. Maalesef. Yani Kılıçdaroğlu kan kaybetmeye devam etmezse iki tane olasılık var. Burada abi önemli olan şu. Eğer kadın dediği çıkarsa herkes diyecek ki aa bu kahin. Bu her şeyi önceden biliyor. Direkt kahinliği damgalanacak. Ama olay şu. Çıkmazsa eğer insanlar şey demeyecek. Ulan sen bir tane salladın tutmadı. Sana artık bu noktadan sonra kim itibar eden ulan demeyecek. İşin kötü yanı o işte. O yüzden bu tür insanlar sürekli piyasada kalabiliyorlar.